Doğru büyüyecek olan bir firmanın çekirdek franchise kadrosunda yer almak bana haz verdi. Hani yapabileceklerimizi düşündüm. PREMAR ofisimizin e, merkez kadrosu gerçekten oldukça yardımcı ve işin içindeler.
Herkese merhaba. Çağatay, hoş geldin.
Hoş bulduk Nilüfer.
PREMAR ailemizin içerisinde PREMAR Cadde Ofisimiz olarak Suadiye bölgesinde hizmet vermektesin.
Evet. Doğru büyüyecek olan bir firmanın çekirdek franchise kadrosunda yer almak bana haz verdi. Hani yapabileceklerimizi düşündüm. Ee, minik bir detay ama renkleri de çok hoşuma gitti.
Peki Çağatay, gayrimenkul sektörüne girmek isteyenlere, PREMAR markası altında olmayı düşünenlere neler tavsiye edersin?
PREMAR ofisimizin e, merkez kadrosu gerçekten oldukça yardımcı ve işin içindeler. İşi bilen kişiler gayet profesyoneller o açıdan. E, o yüzden mutlaka ve mutlaka yerli bir marka olan ve gerçekten sahanın tozunu yutmuş, sahanın dinamiklerini bilen, realiteyi bilen, özellikle pandemi zamanında e, gördüğümüz eğitimler ve siz e, dediğim gibi dinamikleri bildiğiniz için merkez kadronun e, bu işbilirliği beni etkiliyor. E, yeni başlayanların mutlaka merkez ofiste görüşmesini tavsiye ederim. Hele ki bir franchise işine almak isteyenler veya franchise sahibi olmak isteyenler mutlaka PREMAR merkezde görüşsün.